Du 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 du. Ay, yakalayacak beni. Yakalayacak. Yakaladım seni. Aa. Anam yakaladı beni. Yakaladım seni. Anam sallıyor beni. Lan sallıyor. Aa. Aa, ne oldu lan? Şimdi diğer arkadaşlarını da bulmaya gideceğim. Aa! Aa, arkadaşlar beni yere yapıştırdı. Gözükmedi çünkü. Siz onu gördünüz. Salladı beni ve yere fırlattı. Anam. Ağzımı etti. Diğerleri ne yapacak acaba? Aa, gerçek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beni burada inşallah bulamaz ya. Ya biz niye bunun işi, ben niye geldim? Allah beni ne yapmasın ya. Niye biz bunun işi, niye biz bu işlerin içine girdik ya? Biz arabayız ya. Şimdi beni yer giyip yerse olamaz. Arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun bari. Çok dar bir yere saklandım. Neredesiniz? Sizi bulacağım. Şuraya bakayım. Aa, oldu seni. Hayır. Olamaz. Aa. Bağıracağım sana şimdi. Aa, adam çok bağırıyor bana. Lan seni yiyemeyeceğim ulan. Atacağım seni. Aa. Tırlandır, başkalarını bulacağım. Lan çok korkuyorum. Gitmem lazım. Aa. Arkadaşlar şu an hayatımda ilk defa bu kadar korktuğumu hissediyorum. Beni inşallah bulamaz. Ben nereye saklanacağımı da bilmiyorum. Geri gideyim en iyisi. Şöyle gideyim. Aa, ve me. La du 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 du. Hayır. Yiyecek beni. Dur. Bağırma ulan, ye lan. Seni bırakacağım lan. Bırakacağım seni. Şöyle yere atayım. Aa! Mod olan ezik. Anam!
Nerede buldun beni? Seni yiyeceğim. Tekerini yedim. Hadi bunu da, bu da işe yarar. Oh ağaç, ağaç, ağaç. Oh, oh, oh. Ağaçtayım. Neredesin? Bu sesler çok yakından bir yere geliyor ne? Lan senin ayağın mıydı? Aa! Aa! Geber ulan. Seni atacağım şimdi. Aa! Hepin. Ya ne oluyor anlamadım ki ya. İnsan olmak da ayrı bir şey. Aa! Beni. Nem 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 nem. Aa, kolumu niye yedin? Nem nem nem. Anam ayağımı da yedi. Olamaz. İnsan insan. Buraya gelmeyecekti. Şimdi senin kafanı da yiyeceğim. Ama bunu kameranın önünde değil. Gözünüzün önünde yiyeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar gözünüzün önünde bunun kafasını yiyeceğim bu insanın. Ay yeme. Yeme. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Kafasını yedim. Artık buna gerek yok. Beynini yemek daha önemliydi. Zombi miyim ben? Beğenin, kanala abone olun. Hiçbir araba beni yenemedi. Kimse beni yenemez. Anam kaçmalıyız. Ne? Hayır kaçamazsınız. Kaçamazsınız. Hayır akşam oldu. Hiçbir şey göremiyorum. Çok sisli hava. Hayır yeni sesler gidiyor. Gidiyorlar. Hayır gidiyorlar. Yetişmem lazım onlara. Gidemezsiniz. Aha yakalayacağım. Yani hep geri geri gidiyorum ben. Anam. Bir daha ikinci sefere yine yakalayacağım sizi. Evet.